Selamlar değerli dostlar. Binance Global uygulamasında uygulama dilini nasıl Türkçe'ye çevirebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Tabii ki istediğiniz herhangi bir dile de çevirebiliyorsunuz. Burada ana sayfadayken sol üstteki profile tıklayıp sağ üstten ayarları seçeceğim. Daha sonra burada Settings kısmında dil kısmı yer alıyor. Dili seçtikten sonra burada ben de şu anda halihazırda İngiliz Türkiye seçili. Burada sizde eğer farklı bir dil seçiliyse veya o dile geçmek istiyorsanız burada dilediğiniz hangi dile geçmek istiyorsanız o dili seçebiliyorsunuz veya Türkçe olarak kalsın diyorsanız en baştaki İngiliz Türkiye kısmı ile beraber artık uygulamayı Türkçe'ye kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Binance Global uygulamasında uygulama dilini nasıl değiştirebilir veya Türkçe yapabilirsiniz bunu göstermiş oldum. Sizler dilediğiniz dili seçip kullanabilirsiniz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.